Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve ikinci bölümündeyiz. Ziyafetçiler hoş geldiniz. Evet. Evet, şu ayarları yapacağım ben. Evet, şurada kasma masma bir şeyler falan filan oluyor ama onları biz ayarlayacağız. Evet, aynen. Şuradan hemen bir time set çekelim. Set evet. Oldu mu? Oldu. Biz yatak yapmadık ama değil mi? Evet. Kılıç yapmıştık. Şimdi biraz koyun kesek. Hemen yapalım onu. Hatırlarsanız arkadaşlar, ee, geçenki bölümde bazı şeyler yapmıştık. Ne yapmıştık? Ee, ben oynamadım. Sonracığıma şurası mıydı? Aynen burası. Evet, buradan biraz kazmıştık. Sonracığıma bilmem ne yapmıştık. Yaptık işte bir şeyler böyle. Abi yine kasıyor ha. Allah. Şunun etini alak da yiyek. Canım çekti. Oo. Ova demirlere bak. Bunu düşüreceğim aşağı ben. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Sen kime şekil yapıyorsun? Ee, o aşağı inmemiz lazım bizim beyler. Şurada da var mağara. Şunu yiyek biz. Şuradan hemen bir çıkak gene. Şuraya gidebiliriz aslında. Orada bir şeyler var gibi gözüküyor şu anlık. Ya bir şey var dedim, bak ne çıktı. Neredeydi o demirler? Şurada bizim elimizde şey var mı? Yok, bunları harcamayalım şimdi. Aa, benim skin de bir şey. Ha, bunu değiştirmiştim ama neyse. Tamam, şu anlık şöyle olsun. No problem yani. Şuradan başka olur. İndik, aşağı mı indik? Aha vallahi o da inmişiz ha. Bir Allah şunu hemen. Kesek şunları. Oo, demir madeni gel. Oba. Şuradan tekrar şöyle.
Neredeydi bizim köy? Şuradaydı. Allah. Bak. Şu zıplamayı bir öğrenemedim. Öğrensem. Şu zıplamayı öğrensem çok iyi olacak. Gazak da öyleydik. Kaza kaza. Şimdi buradan geçemeyiz. Ne yapacağız? Şuradan geçeceğiz. Aynen. Şöyle geçtik mi diye tamamdır. Süper. Evet. Şimdi. Ee, e, e. Ben bakayım birkaç dakika olmuş. Şuradan hemen bakayım. Ee, e. Evet. Almıştı. Şunu ee, biraz sessiz konuşuyorum. <clears throat> Sesim gelmiyor olabilir. Bunu hemen montajla atacağım zaten. Bizim koyun bulmamız lazım. Şunları o al al al. Şunları şunları koy. Bir tane daha yap şuradan fırın. Şunu da al. Şunu hemen gel. Koy şuraya şöyle. Buraya koy diyorum o. Altı tane ver şuna. <clears throat> Biz ne ısıtacağız? Şunları ısıtalım hani. Oldu mu olmuş. Güzel. Şu anda şuna gerek duymuyorum. Patateslerimizi alalım. <clears throat> Şu demirlerimiz şu da olmuş. Son demirimiz, sonra şunları veririz. Ee, şunlar da piştikten sonra zaten bitiririz. <clears throat> Oyunun sesini açmıyorum çünkü benim sesim gelmiyor. Sürekli denedim onu.
İç onu. İç onu iç. Meyve çayı iç.
Evet arkadaşlar, bir sorun oldu. Onu devam ettik. Arada sesler gelebilir, kusura bakmayın. Evet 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 evet. Sesler dediğim de bir kişinin sesi gelebilir. Ee, videoyu şey yapmak zorunda kaldım ama durdurmadım. Şunu verelim. Biz niye bekletiyoruz ki onu? Gel sen de hadi. Güzel.
Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorunda kaldım gene. Şu ayarları falan yaptım. Bu arada da şundan pişmiş olabilir. Pişmiş de zaten. Ee, bu video da gene dediğim gibi kısa olacak. Çünkü kısa olacak. Nedeni yok. Şuradan gidelim biraz şey toplayak. Yemek. Bakalım neler olmuş. Buğday ekmek yapabiliyor muyuz? Yaparız da ekmeği nasıl yapıldığını unuttum ben. Gene mi yağmur başladı? Şuradan ben yağmur sevmediğim için hemen durduruyoruz. Vallahi sevmiyorum gerçekten. Nefret ediyorum şu yağmurdan. Havuçlar da bak da sünnet diyelim burada. Böyle bırakmayalım. Ee, önceki videoda söylemiştim. Sünnet diyelim buralar. Böyle kalırsa ayıp olur bizim köylere. Başka yerde var mı? Şurada var değil mi bir de? Aynen. Bakayım. Oo, bayağı bir oldu. Bu videoda böyle geçecek arkadaşlar. Sıkıcı geçiyor olabilir. Çünkü gece çekiyorum şu an. Yarın da okul var mühim. O yüzden e, buna pek önem vermiyorum. Montajı direkt YouTube'a atışını ayarlayacağım. Sonra şurada da ooo ooo abi biz bunları ne çiftleştiririz ya. Git lan sen de şerefsiz. Geliyor. Ben burada hasat ediyorum. Şuradan ooo orada da vallahi var. Buğdayımız bayağı oldu değil mi bizim? Bakayım. kırk dört. on iki tane tohum. Şunları bir ekek de hemen biz. Şunları hemen şöyle. Şunlara yazık şey olmasın bunlara. Şunun, oo burada da var. Evet güzel. Oğlum yürü git oradan. Yürü git. Bitti. Ne biçim artık. İkiye alak tekrar gene. Bir şey mi? He kömürmüş. He ona koyun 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 gel buraya gel. Tek daha aldım.
Tekte aldım derken yani iki vuruşa tekte aldım. Bir gezek de. Abi siz ne tarla yapıyorsunuz ya? Vallahi çok iyi bunların tarlaları malları. Tal tarlaları, marlaları. Is, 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 is. Is, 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 is. Şunları hasat edelim. Sonra videoyu bitiririz galiba. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle geçti. Biraz demir aldık. Ama gelişeceğiz. Feci gelişeceğiz. Şöyle sünnet diye şuralara. Tamam set çekelim. Gece mi? Yok, olmuyor. Oluyor. Şunu al al. Al al. Şunu aldım mı? Time set çekelim aynen. Hadi. altmış dört tohum oldu. Hemen bir daha tak şöyle. Sen niye geldin ya? Abi bu tavuk şeyleri tohumlar geliyor değil mi? Evet aynen. Bunlar olmamış. Şuraya tamamladık mı? Bundan sonra eker buraları bi-, biçerler. Şunları tamamlayalım. Üç tane mi kaldı? Şansa bak. Onları ne yapacağız artık? Patatesler büyümüş mü? Potatolar. Nerede bizim ya? Şurası mı? Yok. Burası mı? Değil. Değil. Şurada. Potatolar büyümüş. Aa, burada patates varmış. Güzel. Oo, abi manyak yaptık ya. Hepsini pişirdik mi var ya. Şimdi şuraya bir envanteri bir toparlayalım arkadaşlar. Şu buğday nasıl yap, e, ekmek nasıl yapılıyor, ben ona şey yap. Şöyle miydi? Heh, aynen böyleymiş. Bak tekte buldum. Tekte buldum.
on tane de ekmeğimiz oldu, güzel. Sen ne yapıyorsun lan orada? Şimdi şunu atalım arkadaşlar. Şunu atalım, şunu da atalım. Sonra potato olarak kalsın. Potato dedim. Potato değil adı. Potato onun. Ee, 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 sonra şunu şu avuçları da atalım. Zehirli patates. Vay. Şunu da pişiririz. Şunu at. Şu alsın. Daha da bir şey atma. Aynen. Güzel. Şuna da bir pişirmeye verelim hemen. Şuna şöyle pişe dursun. Pişe dursun. Pişe dursun. Pişe dursun. Pişe dursun. Sonra başka ne? Şuradan şu. Şunu pişirek aynen. Şunu da alalım. Hemen verdik mi de. Tamamdır. Şu anda bakayım ben hemen. Evet, on üç dakika olmuş. Aynen arkadaşlar. Ee, bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım. E S C niye çalışmıyor? Hı. Şuradan hemen yapalım, şu envanterimizi düzenleyelim. Şöyle demirlerimizi atalım şöyle. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Like atmayı ve yorum atmayı, abone olmayı hiç hiç unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.